Evet arkadaşlar, bakın gerçekten Minecraft yükleriminde gerçekten inanılmaz bir şeye karşılaştım yani. <laughs> İnanamazsınız, böyle bir şey yok. Ne oldu bu? Arkadaşlar ya böyle bir şey düşmedim. Su vs lav yapıyordum. <laughs> Suyun içinden böyle tünel gibi etraf bir kısımda da lav var. Bakın göstereceğim şimdi, anlayacaksınız. Ya öyle nasıl böyle bir duruma düştüm onu da anlamadım. <laughs> Yani bakın bu bir dakika, neredeyim? Heh, su içinde. Heh, şu an değilim suyun içinde. Arkadaşlar bakın. Aslında bir şey değil mi? Buraların şöyle şu kısmın hepsi, yani benim olduğum iç kısım camdı. Bir anda böyle lav döktüm. Çatır çatır çatladılar, devrildiler ya. İnanılmaz. Buradan acıp oh süper. Baksanıza. Çok güzel değil mi? Bakın taşlar falan filan var. Ya bir tane su şeyin evin içinde şu an yani. Bakın kırıyorum. Buralara da su geliyor. Çok güzel. Süper arkadaşlar değil mi ya? Süper. Ben çok beğendim gerçekten. <laughs> Aa. Ve bir dahaki videom şunda bakın, bir dahaki videomda camdan bir tane kendime ev yapacağım onun içine. <laughs> Lav tsunamisi yapacağım. Abi acaba camlar kırılacak mı? Bu arada evi yani kırılır diye 3 3 1 blok, 2 blok, 3 blok, 3 blok cam koymayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.